Evet çocuklar gelin bakalım. Odanız burası. Kış kış kış.
Teşekkür ederiz Sadi abi.
Ne demek? Kendinize de odaya da iyi bakın, tamam? Hadi sağlıcakla kalın.
Bu yataklarda kim kalacak acaba? Ay inşallah iyi oda arkadaşlarımız olur.
O Mars gıcığı gelmesin de kim geliyorsa gelsin.
Sen taktın kafayı şu Mars'a.
Hadi yerleşelim. Üst taraf benim ha.
Tamam tamam.
Hala sessiz mi?
Öyle. Her gün belki bir işaret verir diye merak ediyorum. Ama hiçbir şey verdiği yok. Artık kolum da büyük gibi.
Ne oldu?
Çıkmıyor.
Nasıl yani? Dur bir de ben deneyeyim. Çıkmıyor.
O ses neydi?
Bilmiyorum.
Nereye koyayım, nereye oluşsun?
Yardım edelim.
Teşekkürler, sağ olsun.
Rica ederiz.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Korkutmadım değil mi?
Yok yok.
Ben Korkut bu arada. Korkut Zeybek, yeni tasarım ajansı.
Memnun olduk hocam.
Memnun oldum ben.
Çok memnun olduk Korkut Hocam. Biz de sesi duyunca merak ettik.
Yok öyle köşeye dönerken çöpü görmedim de <laughs> ona çarptım. <laughs> Ondan yani. Neyse derste görüşürüz. Ben tuvaleti bulayım.
Görüşürüz hocam.
İyi günler hocam.
İyi günler.
Komik bir şey varsa biz de gülelim.
Mars? Yoksa bu odada mı kalıyorsun?
Benimle gelin kuşlar. Bu burada olmaz.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Hop, dur bakalım orada. Karşınızda yurt sorumlusu Mars Atlas var. Haddinizi bilin. Ceketime bile dokunamazsınız. Bu yataklar oda arkadaşlarınız için. Siz şunlarda yatacaksınız.
Biz niye burada yatamıyormuşuz?
Kural 1. Yurt sorumlusunun kararı asla sorgulanmaz.
Çattık.
Uzatacak bu belli.
Kural 2. Özel bir gerekçe yoksa saat 9'dan sonra yurttan çıkmak yasaktır.
Evet, başka?
Yurtta yüksek sesle müzik dinlemek, başkalarını rahatsız etmek, yerlere çöp atıp koridor ve odalarda koşmak, bir de yetmezmiş gibi zıplamak kesinlikle yasaktır. Aksi takdirde karşınızda büyük yurt sorumlusu Mars'ı bulursunuz ona göre.
Finaline pek şaşırmadım.
Eğer olur da, ha biraz zor ama diyelim ki oldu. Bu kurallara uymadığınızda da cezanızı da yurt sorumlusu olarak bizzat ben veririm.
Sen de iyice abarttın ama he. Çık git şuradan. Asabımı bozma.
Anlamadım.
Arkadaşlar sakin. Söylediklerini anladık Mars. Şimdi izin verirsen yerleşelim de derse geç kalmayalım, değil mi?
Doğru. Kuralları unutmayın.
Ya sen niye tutuyorsun beni ya? Bıraksan haddini bildirirdim şunun.
Tonguç, eğer kavga edersen Selim Hoca'ya ayıp etmiş oluruz. Tuzak kardeşim bunlar. Düşme işte.
Doğru diyorsun. Ama eleman aşırı gıcıktı ya.
Öyle farkındayım. Şimdi bana bir söz ver. Ne olursa olsun sinirlerine hakim olacaksın. Ve böyle oyunlara kanmayacaksın.
Of. Şu benim sert mizacım.
Evet.
Tamam tamam söz.
Güzel. Hadi şimdi hazırlanalım. Derse geç kalmayalım.